Kolyemizin malzemeleri: kırmızı kum boncuk, mavi kum boncuk ve kristal kum boncuk. Bir de ip, herhangi bir kırılmayan sağlam bir ip gerekiyor. İlk başta kristal beyaz kum boncuğumuzdan bir tane alıyoruz. Bir tane aldıktan sonra ipimizin sonuna doğru geliyoruz. Birazcık şöyle ipimizden yer bırakıyoruz. Sonra kum boncuğun içerisinden iğnemizi geçiriyoruz. Yani düğüm atıyoruz. Bir kere daha geçiriyoruz ve sıklaştırıyoruz. Burada boncuğumuza düğümümüzü attık. Düğümümüzü attıktan sonra 33 tane kristal beyaz boncuk takıyoruz. Tam 33 tane. Baştaki taktığımız boncukla 34 tane oluyor toplamda. Şimdi geçiyoruz çiçek yapımımıza. Çiçek yapımımız için bir tane mavi boncuğumuzdan 4 tane takıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane taktık. Bir tane de kırmızı boncuğumuzdan takıyoruz. Bundan da aldık. 4 tane mavi, bir tane kırmızı boncuk. Bunu ipimizin sonuna getiriyoruz. Sonra getirdikten sonra mavi, en alttaki mavi boncuğun içinden iğnemizi geçiriyoruz. Burayı şöyle biraz sıkı tutalım ki gevşek olmasın. Geçirdikten sonra şöyle iyice bir sıkılıyoruz. Bakın, gördünüz mü? Bu taraf oldu. Şimdi iki tane daha mavi boncuk alıyoruz. Şu kırmızı boncuğun bir üstündeki mavi boncuğun içerisinden geçiyoruz. Sıkılıyoruz. Çiçeğimiz oldu. Bir tanesi. Sonra bir tane beyaz boncuktan alıyoruz. Beyaz boncuk. Tekrar 4 tane mavi boncuk. 1, 2, 3, 4, bir tane kırmızı boncuk alıyoruz bu şekilde. Yani beyaz, 4 mavi, bir tane kırmızı geçiriyoruz buraya. Sonra bunu sıkıca tutuyoruz yine. Tekrar en alttaki beyaz değil de mavi boncuğun içerisinden geçiriyoruz. Şöyle sıkı tutalım, sıkı olsun. Araları gevşek olmasın. Tekrar bunu sıkıladık. Sonra iki tane mavi boncuk alıyoruz arkadaşlar. 1, 2. Bunun içerisinden geçiriyoruz. Böyle onu da yapıyoruz. Şöyle sıklaştırıyoruz iyice. Sonra tekrar bir tane daha beyaz alıyoruz. 4 tane mavi boncuk alıyoruz. Bir tane yine kırmızı alıyoruz. Sonra tekrar sona getiriyoruz. Getirdik buraya. Sonra buraya en alttaki yine mavi boncuğun içerisinden geçiriyoruz. Sonra tekrar arkadaşlar 1, 2, kırmızının bir üstteki mavi boncuğun içerisinden geçiriyoruz. Sonra çiçeğimiz tamam oluyor. Arkadaşlar şimdi bu şekilde 1, 2, 3 tane mavi çiçeğimiz oldu. Aynı yöntemle yine 3 tane daha yapıyoruz. Toplam burada 6 tane olması gerekiyor. Ben daha önce yapmıştım. Aynen bunun gibi bakın. 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane çiçek yapacağız. 6 tane çiçek yaptıktan sonra tekrar size döneceğim. 6 tane çiçeğimizi yaptım ben. 6 tane çiçeği yaptıktan sonra tekrar beyaz boncuktan 33 tane diziyoruz.
33 tane boncuğumuzu, beyaz boncuğumuzu dizdik. İpin sonuna getiriyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde. Tekrar 4 tane mavi boncuk alıyoruz. Bir tane kırmızı boncuk alıyoruz. Ve sonuna getiriyoruz bu şekilde. Yani arkadaşlar buradaki ilk başta yaptığımız şeyin aynısını burada da yapıyoruz. Bu şekilde. Ve devam ediyoruz örmeye. Evet sevgili izleyiciler. Evet sevgili izleyiciler. Boncuklarımızı 33, 6 çiçek, 33, 6 çiçek şeklinde işleyip bitirdik. Toplamda burada 1, 2, 3, 4, 5, yani 5 tane çiçeğimiz olacak. Aralarında da 33 tane beyaz boncuğumuz. Bu şekilde bitiriyoruz. Bu şekilde olacak. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar bundan ben tam 4 tane yapacağım. 4 tane bitirdikten sonra birleştirme kısmını size tekrar göstereceğim. Evet sevgili izleyiciler, kolyemizi birleştirdik. Bu şekilde oldu. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlık ve esende kalın. Hoşça kalın.